Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Geçen dersimizde tek kaçışlı perspektifi görmüştük. Bu derste de çift kaçışlı perspektif nedir onu göreceğiz. Size kolay basit yoldan anlatacağım. Çok kafa karıştırmadan. Tek kaçışlı perspektifte şunu söyleyebilirim. Diyelim ki bir odaya tam karşıdan bakıyorduk. Bunu bir tekrar edeyim hemen. Şimdi şöyle dikdörtgeni çizdim. Bu mimari çizimlerde kullanılan bir yöntemdir yine perspektif veya obje çiziminde dikdörtgen tarzında ya da işte kare, küp tarzındaki objeleri çizerken bu perspektif bilgisinden faydalanacağız. Şimdi ben bir odaya karşıdan bakıyorum. Bu odanın karşısındaki duvar. Bakın şöyle bir pencere de çizeyim şuraya basitçe. Tekrar tek kaçışlı perspektif üzerinden geçmiş oluyoruz. Evet, bu penceremiz. Çabuk çabuk çiziyorum sizleri sıkmadan. Evet, şimdi odak noktam şu ortası diye düşünelim. Ben de işte boyum buralarda, odanın içinde boyum buralarda geziyorum. Şimdi ne yapıyorum? Bu odak noktamdan çizgileri kaçırıyorum. Şu tam köşeye paralel gelecek şekilde. Duvarın köşesine yani. Bakın. Ve buradan bir tane daha. Ve buradan bir tane daha. Ne oldu? Bakın arkadaşlar. Şunları da şöyle indirince evin çatısını, tavanını koyunca burada bizim bir odamız oldu. Şimdi eşya yerleştirince daha iyi anlayacaksınız. Yine tek kaçışlı perspektif üzerinden bir koltuk yapacağım buraya. Koltuğun yan tarafını çizdim. Tabii hızlı çiziyorum. Aa, ne kadar kötü çiziyor falan demeyin arkadaşlar. Hızlı hızlı size anlatmak için. Bakın yine bu çizgileri buraya yolluyorum. Buradaki bu çizgiyi de buraya yolluyorum. Koltuk nerede bitiyor? Duvarın köşesi şurada bir yerde bittiği için koltuğu şurada bitireyim. Şöyle indiriyoruz aşağıya. Şurada minder yüksekliği olsun. Burada koltuğun minderleri. Şurada koltuğun üst kısmı, kolçakları diyelim. Değil mi? Hadi bir de şöyle ayak ekleyelim. Bakın koltuğumuz da bu şekilde gözüküyor. Ortaya bir sehpa yapıyorum. Tek kaçışlı perspektifte. Sehpanın yine kare bir sehpa olsun. Karesini çiziyorum. Ben alışkanlık ezbere yaptım. Ne yapıyoruz tabii? Şu iki çizgiyi çektikten sonra şu kaçış noktasını şuradan başlıyorum. Şu kaçış noktasına götürüyorum. Siz de ileride yeni başlayanlar bunları çizdikçe çizdikçe böyle ilerleyecek zaten. Böyle göz hesabı yapacaksınız. Hiç bile böyle çizgileri fazla kaçırmaya bile gerek yok. Ama tabii ki daha doğru bir çizim için bakın doğru çıktı.
Daha doğru bir çizim için her zaman odak noktasını kullanmamız gerekiyor ve araştırma çizgilerimizden faydalanıyoruz. Bu sehpanın yan kalınlığı, bir de ayaklarını yapalım. Şurada yan kalınlığı, şu ayağının içindeki kalınlık bile kaçış noktasına gidiyor. Şuraya da hemen bir dolap yapacağım. Şöyle şuraya dikdörtgenini çizeyim. Yine burayı kaçırdım. Dolabı burada bitiriyorum. Kulplarını taktım. Evet. Dolabın üstünü görmüyorum. Bu şekilde görüyorum. Yine bir halı koyalım bu odaya. Şurada başlasın halımız. Şuraya kaçıracağım çizgiler benim halımı oluşturuyor yine. Bakın. Ve şurada bitsin halımız. Şuralara da saçaklarını yapalım. Değil mi? Burada da bunu bu saçakları. Duvara bir de tablo çizeceğim. Evet. Bu da tablomuz. Evet. Tablomuz da şurada asılı olsun. Bu tablonun yan tarafı, şu iç tarafı. Şöyle. Bu da bizim tablomuz. Koltuklarımız. Böyle boyayalım. Evet. Bu da dolabımız. Evet. Bu da penceremizde. Burada böyle belirttik. Tek kaçışlı perspektif yöntemiyle odamızı oluşturduk. Bir de bunun çift kaçışlısı var demiştik. Çift kaçışlıda da bu odanın ben böyle ortasında durmayacağım da nerede duracağım? Mesela şurasında duracağım, burasında duracağım ya da bir sokağın başında duracağım. O binaya böyle köşeden bakacağım. Bunu da örneklerle anlatacağım. Önce çift kaçışlı perspektifi küpler üzerinde bir anlatalım. Evet, geldik çift kaçışlı perspektife. Evet, odak çizgimiz burası. İki tane odak noktamız oluyor çift kaçışlı perspektifte. Ne yapıyoruz? Şimdi buraya bir küp çizeceğim. Buradan aldım. Küpün köşe çizgisini yerleştirdim. Şuraya ve şuraya kaçıracağım. Şuradan tekrar buraya kaçırdım. Buraya geliyorum. Şuradan şu noktaya. Buraya geliyorum. Oradan bu noktaya kaçırdım.
Ne yaptık şimdi? Bunu küp yapacaktık. Tam bir küp olmadı. Dikdörtgen oldu. Fark etmez. Çizgilerin uzunluğuna, kısalığına göre küp veya dikdörtgen olduğunu belirtebiliyoruz istediğimiz gibi. Buradan da aldım, yine buraya kaçırdım. Buradan da aldım, yine buraya kaçırdım. Evet. Burada bir dikdörtgen oluşturduk. Bunun içini gördüğümüzü hayal edelim yine. Şuradan ve şu noktadan yine kaçış noktalarına kaçırıyoruz. Şuradan da buluyoruz ki köşe yer şurasıymış. Evet. Yine bunu tek kaçışlı perspektifte olduğu gibi bakış açımıza göre işte şurada mı, şurada mı, şurada mı diye görebiliriz. Bir tane de yukarıya çizelim. Altını gördüğümüz bir şey. Altını gördüğümüz bir küp çizelim. Evet. Bu küp olsun. Şuradan yine böyle kaçırıyorum. Buradan yine böyle kaçırıyorum. Köşe noktaları buldum. Şuralardan belirtelim iyice. Çizgilerimizi netleştirelim. Küpümüz hazır. Bu küpün alt kısmını görüyoruz burada. Şimdi bunu biraz daha aşağıya alırsam, şu çizgiyi biraz daha aşağı alınca yine buralara kaçıralım. Bir küp oluşturalım. Şurada bitsin. Şuraya kaçıyor. Yine şuraya kaçıyor. Bu da bizim diğer bir küçük küpümüz. Bakın arkadaşlar. Şimdi şu bakış açısından da odak çizgimin hemen hemen ortasında sayılıyor. Odak çizgimiz burası. Biraz üstünde de sayılıyor. O zaman ne oluyor? Ne üstünü görüyorum ben bu küpün ne de altını. Şöyle bir zemine oturmuş bir küp. Benim göz hizamdan yukarıda kalıyor. Bakın göz hizam burasıydı. Yukarıda kaldığı için ben bunun üstünü hiç görmüyorum. Altı da bu şekilde görüyorum. Yani neredeyse düze yakın bir çizgi oluştu. Evet, şimdi bu çift kaçışlı perspektifi bir dahaki dersimizde yine bir mimari çizim üzerinde anlatalım. Bir oda yapalım, mutfak yapalım veya bir yatak odası vesaire ya da bir dış mekan olabilir. Bir dış bina çizebiliriz dış cepheden. Çift kaçışlıyı tekrar onun üzerinden anlatırız arkadaşlar. Yine videonun sonuna buna benzer örnekler koyacağım. Onlara bakıp inceleyebilirsiniz. Yine sormak istediğiniz sorunuz varsa yorumlara yazıyoruz. Her şeyi sorabilirsiniz hiç çekinmeden, yardımcı olmak için buradayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.